Merhabalar. Sizlere firma ismimize de ilham olan Antep işlerinden bahsetmek istiyorum. Antep işi, şifon, birman, krep demor, hakiki ipek ve krep kumaş türlerine işlenebilen 1850'li yıllardan bu yana kimi zaman köylerde erkeklerin takke ve başlıklarında yer almış, kimi zaman ise şehirlerde kumaşların üzerini süsleyerek gelişmiş kültürel zerafetimizdir. Teknik olarak hala 200 yıl önceki teknikle yapılması Antep işinin değerine değer katan temel unsurdur. Antep işinde temel teknik, ipek kumaşın gergaha gerilerek, nakışın şekline göre kumaşın ipleri çekilerek delikler oluşur. Sonrasında bu delikler işlenerek küçük kareleri, bu karelerin iplikle doldurulması ise motifi oluşturarak usta bir işçilikle bir ömür birlikte yaşanacak olan en değerli parçaları meydana getirir. Motifler her şeyden önce genç kızların başta sevdikleri olmak üzere herkese yeteneklerini göstermek ve mesajlarını iletmek için kullandıkları dilsiz bir araçtır. Örtülerde görülen bahçeler, müzisyenler, çiçekler, kuşlar, kelebekler, tabaklardan, sepetlerden taşan meyveler, geçmişten izler taşımasının yanı sıra yapan kişinin düşlerini, özlemlerini ve zevkini yansıtır. Zamanın sonsuzluğunda izlerini nakşedenlerin hayalleri, mirasın aktarıldığı kişiye yarenlik eder, düşlerine ortak olur. Sizler de evlerinizde ya da çeyizlerinizde Antep işi tercih etmek isterseniz unutmayın ki Antep işi Antepiş Home'dan alınır.